Herkese selam. Uzun zamandır çok istediğim bir şeydi YouTube'da bir kanal açıp ürünlerimi tanıtmak falan, aldığım çeyiz ürünlerini göstermek, yemek videoları çekmek. Ee, ben bunu çok seviyorum. Belki ara ara vlog da çekerim. Bilmiyorum ama şu an çok istediğim bir şey çeyiz videolarını eklemek. Aldığım bazı ürünleri sizlere göstermek. O yüzden şimdi size ilk videomu çekiyorum şöyle. Bunlar benim yatak odası tekstil ürünlerim. Birkaç tane daha var yatak örtüm ve nevresim takımım. Ama onları kilerde olduğu için çıkartamadım. Bayağı üstünde eşyalar falan vardı. Onları da yavaş yavaş çıkarttığım zaman, kolilediğim zaman sizlere onları da göstereceğim. Şimdi sizlere elimin altında olan birkaç üründen bahsedeceğim. Mesela şu ürünümü göstereyim. Şu Gelin Home'dan aldım. dört yıl önce aldığım bir üründü. Aslında çeyize başlayan tüm kızlara önerim. Ee, yatak odası tekstilinizi en başta alın. Hani şu an bir sözüm yok, bir erkek arkadaşım yok, başlamalı mıyım diyen bütün arkadaşlara önerim. Bunları alın çünkü bunlara gerçekten hiçbir şey olmuyor. Ben bunları dört yıl önce aldım. Şöyle dokusuna bakar mısınız? Ben bunu gelin yatağı yapmayı planlıyorum. Şöyle beyaz. Pikesi bu yazın, eğer ki yaz düğünü olursa gelin yatağımda şunu pikesini tek kullanacağım. Kış olursa da şöyle bu nevresim takımı içine yorgan giriyor. Şöyle detayları var, tül detayları. Ben bunları çok seviyorum. Çok güzel. Şöyle de dört yastığı var. İki yastığında da aynı de, aynı şekilde detayları var. İki yastık tül detaylı. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu da iki tane düz yastık kılıfı. Şöyle. Bu ikisi. Ve çarşafı var. Ve dokusu çok güzel. Bunu ben Gelin Home'dan almıştım. Bunu geçen ay sanırım Madame Coco'dan aldım. Ales. Bunları unutmayın kızlar. Hani unutan mutlaka bir kesim oluyor. Ee, hiç açmadım bunu. Fiyatını da şöyle size göstereyim. yüz T L'ymiş. Sanırım bunda böyle bir yüzde beş, yüzde onluk indirim oluyor kasada.
Heh, şimdi gelelim şu nevresim takımına. Ben bunu çok seviyordum. Gerçekten şöyle göstereyim. Ee, ilk çıktığı zaman falan almak çok istemiştim. Sonra stok falan kalmadı. Mağazada buldum. Şöyle size göstereyim. Böyle iki adet yastık ekledim ben içerisine. Aynı tonlarda olmasını istedim. Bunu ayrı aldım ben. Ben sürekli dört yastıkla kombinlerim diye. Ee, şöyle iki tane yastığını aldım. Şöyle bir şey. İki tane de içerisinde yastığı var. Kendi nevresiminde. Ben bu desene bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Ve yeri harika. Şöyle netleşiyor mu? Evet. Şu da yorganlığı bilirsiniz. Desenleri hep aynı. Tam açmayacağım o yüzden. Bunları çok seviyorum. O yüzden. Bir de ben şu yastıklarla uyumlu olsun diye ben şöyle bir şey de aldım. Yastık kılıfıyla uyumlu olsun diye böyle bir çarşaf aldım. İçerisinde çarşaf yoktu. Şöyle görürsünüz. Ve ben bunu normal pamuklu bir lastikli çarşaf almıştım. Normal bir züccaciye gezintisinde, tekstil mağazasında gezerken öyle hatırlamıyorum tam olarak nereden aldığımı. Geçenlerde şöyle bir English Home'un yatak örtüsünü aldım. Ben bunu şu takımımla da kullanabilirim. Mesela kış, kış aylarında görür, görüyorsunuz. Şu şekilde kullanabilirim. Ben o yüzden bu ürünü de çok seviyorum. Hatta bu ürünün size dokusunu da göstereyim şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel. Ben o yüzden bu ürünü de çok seviyorum. Bana göre şu da normal bir pike takımı. Günlük kullanım için.
Şöyle size tam göstereyim detaylı. Pembik bir gelin olunca ben. <laughs> O yüzden çok seviyorum. Bu tarz şeyleri hiç açmamıştım daha önce. Şimdi sizinle beraber açacağım. Şöyle. Şurada çarşafı var sanırım. Bu yastık kılıflarına var mı yok mu hiçbir bilgim yok. Çünkü daha hiç açmadım. Evet, varmış. Şöyle yastık kılıfları var. Bu çok şirin değil mi? Şu çiçekler çok güzel. Tam bir e, yaz konsept gerçekten. Çok güzel. Çok beğendim. Çok çok güzel bence. Ve dokusu da çok güzel. Onu da beğendim. Şu çarşafı demek ki. Çarşafı gerçekten güzel bir dokusu var. Biraz zor da olsa başardım. Bazen açtığım ürünleri yerine koymakta gerçekten zorlanıyorum. Paketler çok dar oluyor sanki. Videomu izlerseniz beğenmeyi unutmayın lütfen ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu benim ilk videomdu. Ee, heyecanımı e, maruz görün. Çünkü ben gerçekten e, çok heyecanlıyım böyle video falan çekerken. Acaba güzel oldu mu bilmiyorum. Lütfen yorumlarda e, buluşalım. Önerilerinizi açığım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.